Hem ya dostlar bu video dostlar dostlar politopya'da kaldığımız için devam edeceğiz resum game basa. dostlar görelim ne olacak buralarda kalmıştık adamlarımız var idi böyle şu istediğimiz yere oynatabiliriz tamam Google'a oynat evet e bas şunu kabak oynat yer atsın yer oynatabilmeliyiz hiç ha sıra sıra tamam bunu böyle oynadık şimdi şu Lilye biz adam alak alabilmeli niye alabilmeli ne bileyim dostlar çok gel bir dakika bakalım tamam ha bela basabilir bela alabilirdi ya da bundan dostlar biraz oyun ve bu atlarla ne inebilirik doyut az satırıq al sat ne farklı oldu ooo o oh, kolay geliştim. Okay. Okey. Tamam. Şunu açak yer tez yer. Sen şunu aç. Tamam. Tezden. Bana tabi biz bize buradan gelirdi. Burada. Aa dağı saç eləməsiydim. Buradan buranı alsaq. Oh. Geçek. Tamam. Biz kolay adam, adam alaq. Train. Al, buraya saç bastım. Altı tuz. Okey. Tamam, bunlar ilə bir print ilə başlayıq. Məncə bu tərəfdən onun yanından cep təsiliyalıq. Şunu. İndi bunun sırasını, bunu aç. Tamam. Busa biz baxanda ölə gəlişlədik. Evet, ürək çıxdı. Tamam. Tamam, burdan da təsadam ala bilmirik. Təsadam dostlar 2 ulduzadır. Biz 2 ulduzumuz bizdən çox var, amma nədən sala bilmirik. Aha. Saldır buna. Ya e, öldü biz de? Hep bir oyunluk saldırabiliriz tamam. Onu öldürer biz. Ama ne oynadım? Ah tez dur. Abi bizi öldürdü. Savaş. O güçlendi. Tamam. Buna ver. Atsımız olsun buna ver. Buna ver. Bunu güçlendir. Bunu güçlendir. Heç bir şey dostu gücləndirəm mən. Heç nə qaldı baxaq. 5 dənə nə edə bilər heç nə. Tamam, indi saldıra bilərik bizə. Saldır. Saldırsana? Hə, bu adamların sırasına. Tam biz buranı alaq. Yox, sıxlandaq bəlkə. Gücümüz artsın. Döyüş. Bura, sağ bura. Sonra da bir büyük bir oda oturuyoruz biz. Kur, çok cüceldirdim seyreden dostlar cüceldirim. <laughs> Yakıştı dostlar video beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Dövüş bile kalsın. Sağ olun.